Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Umarım beni net olarak görebiliyorsunuzdur. Çünkü kendimi çekiyorum. Ama yapmıyorum. Her neyse. O ergen, o geri gerizekalı sana sesleniyorum. Video çekmek için atletle geziyordum. Atletimi çıkartıp tişörtle gezdim demişsin. Geri zekalı. Ben de sırf video çekmek için sakallarımı kestim. Şimdi sen düşün. Amana kodumun götü. Beni Diyanet işlerine şikayet etmişsin. Sen kimsin beni Diyanet İşleri Bakanlığı'na şikayet ediyor? Kimsin? Kimsin sen? İstersen git Milli Savunma Bakanı'na şikayet et. Diyanet İşleri Bakanı kim var? Kime şikayet ediyorsun sen beni? Kim ki o? Ne görevi var onun? Ne zannediyorsun kendini? Allah'ın evgeni bir de bana disan mısın? kolun bacağın mı kesin var? 200 verdik götü kalktılar. Ne Ne öyle öyle işte MSN'den kardeşim kardeşim falan. Kardeşim kardeşim dersiniz versek nefes siz çıkarsınız. kodu o. Çıpa bak lan. Tipiniz çıktığımın tipine bak bir de gelmiş bana burada atar yapıyor kodumun ergenine bak lan. Bundan sonra ayağını denk al. Ayağını denk al. Ayağını yorganına göre uzat. Sen kiminle uğraştığını daha bilmiyorsun. Ben Justin Bieber hayranlarını, Van Gresht hayranlarını sikip çoğaltmış adamım. Sen kimsin? Kimsin sen? Lavuk, topik, kopuk, uçuk, çılgın, crazy kimsin sen?